Dikkat! Süngü tak!
Dikkat!
Şaban!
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 Ne?
Süngü tak!
Süngü tak!
Borazan, borazan!
Borazan!
Borazan?
Borazan!
Borazan sensin be!
Ne çalayım?
Oynak bir şey çal!
Olur peki.
Hey! Hayvan herif! Hücum borusunu çal!
Hücum borusunu unuttum, nasıldı?
Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da.
Yanlış!
<laughs>
Dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit dit dit.
What?
Dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit dit dit.
Dede!
Dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit dit dit.
Aptal! Bir türlü hücuma kalkamıyoruz. Boruyla çal şunu! Hücum!
Ucum, ucum.
Allah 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 Allah.
<laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Birine takıldık galiba ya.
Kimmiş?
Kimmiş?
Koy adamın yanına.
Koydum adamın yanına.
Kaldır adamı.
Kaldırdım adamı.
Kaldırdım adamı.
Koy içine.
Koydum içine.
Koydum içine.
Yakala.
Yakaladım.
Kaldır.
Kaldırdım.
Yürüyor.
Sersemler.
Olmuyor.
Ne yapıyorsun?
Aa, yürüyorum.
Ha, bak ne kadar kolaymış gördün mü?
Tabii canım, insanda akıl olduktan sonra.
Ya.
Ya.
Çatılacak. Çal!
Ciao.
Kalk! Hazır ol!
<laughs> One more time. That was cute.
Kalk! Hazır ol!
<laughs>
Kahraman asker!
Efendim?
Efendim?
Aslanım benim. Senin adın ne bakayım?
Şaban oğlu Şaban.
Şaban oğlu Şaban.
Yani siz sülalece Şabansınız.
Evet.
Evet.
Şaban.
Ne?
Ne?
Sende bir kahraman ruhu var.
Sahi mi?
Sahi mi?
Yok canım. <laughs>
<laughs> Yok canım.
Düşman kumandanı alıp getireceksin.
O herif nerede oturuyor? Adresi var mı sende?
<laughs> Adres var mı?
Ben sana yolu göstereceğim.
Ha, beraber mi gideceğiz?
Beraber mi gideceğiz?
Şaban!
Buyurun kumandanım.
Buyurun kumandanım.
Ne yapıyorsun?
Sürünüyorum.
Sürünüyorum.
Az kaldı. Sürünürken etrafına iyice bak.
İyice bak.
Bakıyorum kumandanım.
Bakıyorum.
Ne görüyorsun?
Bir orman.
Aptal! Orada ormanın ne işi var?
Orman yok da peki bu ağaçlar ne ya?
<laughs>
Oğlum, onlar seni gizleyen dallar.
<laughs> Hay Allah. <laughs> Evet.
Evet.
Daha sürün. Şimdi dur.
Durdum.
Durdum.
Şimdi 100 adım ilerle.
Kumandanım, ben 50'den fazla sayamam ki.
2 defa 50 say.
Oo, akıllı.
İkinci 50 48. İkinci 50 49. İkinci 50 50.
Oo.
Şaban, geldin mi?
Az kaldı.
Az kaldı.
Çadırı arala, gözetle.
Gözetle.
İçeride kimse var mı?
Hıyar gibi bir herif var.
Ne yapıyor o hıyar?
Telefonla konuşuyor eşşoğlu eşek.
Ağır bir şey al eline, vur herifin kafasına!
Oh!
Vurdum herifin kafasına. Alo, kumandanım sesin kesildi. Neredesin ya?
Alo, neredesin ya?
Ateş!
Ateş!
Ver şunu bana!
Çok ayıp oluyor kumandanım, verme.
Ver ulan, patlayacak şimdi!
Aygu, aygu.
<laughs> Elinde
Patladı.
Niye böyle oldu? Ha? Niye?
Ne?
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Hayvanlar var.
Benden bahsediyor.
Şaban!
Ne?
Ne?
Geldim kumandanım. Senin için her şeyi yaparım canım kumandanım benim.
Canım kumandanım benim.
Parola ne?
Parola ne?
Mankafa!
Parola man kafa.
Hayır sersem! Parola Şafak!
Parola sersem Şafak.
Şafak! O kadar!
O kadar.
Parolayı bilmeyeni geçirmeyeceksin, anladın mı?
Anladın mı?
Neydi parola?
Neydi?
Şafak ulan Şafak!
<laughs> Ulan Şafak.
Şafak, Şafak, Şafak.
Hayır. Şafak ulan Şafak.
Benim evladım kumandanın Hüsamettin.
Ah canım kumandanım.
Ay canım kumandanım.
Dur kımıldama, parolayı söyle.
Parola şeydi evladım.
Neydi?
Neydi?
Parola şey...
Parola şey değil.
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil.
Ah buldum, Başak.
Bulamadın Şafak.
Olay nasıl oldu?
Kumandana parolayı sordum.
Bilemedi mi?
Bilemedi.
Bilemedi.
<laughs>
<laughs>
Sen ne yaptın?
Ateş ettim.
Ateş ettim.
Nasıl?
İşte böyle.
İşte böyle. <laughs>
Girebilir miyiz? Muhterem hanımefendi, sen insan mısın?
Sen insan mısın?
Sana insan diyenin gözü çıksın.
Bana insan diyenin gözü çıksın. Ne biçim karısın lan eşşoğlu eşek?
Çok hoşsunuz doğrusu.
Nigarım. Ne oluyor ulan burada?
Bu herif de kim ya?
Konuşuyoruz dedik ya.
Yeeey, Nigar'ın odasında.
Anlatacaklarım çok gizlidir.
Çok mu gizli?
Ne dedin anlamadım.
Çok mu gizli diyorum?
Ha evet.
Gizliymiş Ramazan. Çok yavaş konuşalım.
Çok yavaş konuşacağız. Hemşiremin elması çalındı. Sonra rezil oluruz.
Sen merak etme.
Ne bağırıyorsun be?
Ne bağırıyorsun be?
Kim bağırıyor be?
Sen!
Evet ben.
Aa, bak burası olacak.
Ne istiyorsunuz?
Ne istiyoruz biz?
Ne istiyoruz biz? Al içeri, al içeri, al al.
O ne be? Bu karı tavuk mu ya?
Şaban!
Ne?
Arkana bak, kimi görüyorsun?
Ah canım. Gülüyor gülüyor.
Nasıl güler o herif be?
Böyle.
Elmas kimindi? Benim! Ay! Neydi muhafaza ediyordun?
Tung.
Sevgili tavuklarımın yanında, kümeste.
Kümeste.
Oh! Kümeste.
What? Anlamadım. What's the joke? Aa, Selma'nın yanında ayak ayak üstüne atıp cool olmaya çalışıyordu ama ayak ayak üstüne atmasını beceremeyince belli olmasın diye Ramazan'ın taklidini yaptı.
Cevap ver. Sen niye kümesteydin?
Kümeste ne işin var buradaydım?
Dedim.
Sesini yükseltme!
Yükseltme.
Hakkında zabıt tutarım.
Evet.
Evet.
Otur!
Otur.
Otur.
Oh.
Ay.
Düştü hıyar. <laughs> Ey Allah!
Düştü hıyar.
Hepinizi değil, seni sordum. Sen neredeydin?
Neredeydin?
Tabii.
Tabii, anlaşıldı.
어디가? <laughs> Where are you going?
Selma.
Buyurun efendim.
Buyurun efendim.
Sorayım mı Selma?
Sorun efendim.
Ya onu demek kolay geldi, sen sor Selma.
어디가?
Dur, kıpırdama!
Dur, kıpırdama.
Gel buraya!
Gel buraya.
Bu ne?
Bu ne?
Aa, elma.
Elma.
D koy.
Koydum.
Ne oldu?
Selma.
Kıçına koy.
Ayıp olur canım.
What?
<laughs>
Oğlum, elmanın kıçına S koy.
Aa, elmas.
Elma. S, baş, kıç, elmas, ı, elması, elmas, ı, sa, wa. Then were the subtitles wrong? Biraz. <laughs> Yes. <laughs> Ah, okay.
Aa, kaptanmış, merhaba.
Merhaba dediniz ama kim olduğumu bildiniz mi? Ben sizi tanımıyorum. Siz beni tanıyor musunuz? Anamı, babamı, babamı, amcamı, amcamın oğlunu, halamı, halamın oğlunu, halamın kızını tanıyor musunuz?
<laughs> What? It's rapping.
Baştan alalım. Anam olmuş 1 aylık, anam olmuş 2 aylık, anam olmuş 3 aylık, anam olmuş 4 aylık, anam olmuş 5 aylık.
Bu herif ne zaman doğacak Ramazan?
Anam olmuş 7 aylık.
<laughs>
Anam olmuş 9 aylık ve ben dünyaya gelmişim.
Çok şükür anası doğurdu.
Ben dünyaya geldikten sonra babam demiş ki hadi Hızır olacak. Anam demiş yok Yunus olacak. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Bunun susacağı yok Şaban.
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus.
Evet, kaçalım Ramazan. <laughs> Aa, kaptan.
Efendim nerede kalmıştık?
Where did you come from?
Yunus idi, Hızır idi, Yunus idi, Hızır idi, Yunus.
<laughs> What?
Ben kör genç bir dilenciyim. Sokak sokak gezerim. Birazcık yardım isterim.
Wow.
Kapıyı tavuk teyze açtı.
<laughs>
Ben kör dilenciyim.
Bak Selma da burada.
Ah canım.
Ah canım.
Ramazan.
Ne?
Ya.
Ağzımı bulamıyorum. Nerede acaba?
Burnunun altında.
Hayret. Sağ ol canım kardeş.
뭐야?
Şuraya bak, ne güzel yumurta kırıyor.
딱 그래요.
Ben aşığım.
Ramazan, ben de aşığım.
Benimkinin adı Selma.
Benimkinin de adı Selma, ne tesadüf.
<laughs>
Eşol eşek.
Eşol eşek.
Kimse kıpırdamasın.
Herkes oturduğu yerde otursun.
Arama yapacağız.
Arabaya gideceğiz.
Tabii elması yere atmış olabilir ama biz eşek değil, her yeri ararız.
Evet, ararız.
Why did you break the door?
Ama size çok güceniyorum.
Niye?
Niye?
Beni hiç aramıyorsunuz.
Aa, çekmece, arayayım.
Çekmece, arıyı.
Çekmeceye baktım, bulamadım.
Ne?
Mıntıkama hoş geldiniz.
Ramazan, çorbanın içinde olabilir.
Ne? Olabilir.
Elması buldum.
Sahi mi?
Kepçeymiş.
Kepçe.
Aa, öteki çekmece.
Öteki bir çekmece, çekmece.
Ne güzel yapmışsın kuru köfteyi. He?
Ramazan Bey, yediğiniz kuru köfte değil, kadın budu.
Ne?
Oh, oh, it's the name of the. Oh.
Hangi kadının budu bu?
<laughs> What?
Bu evde bir karı kesilmiş. Söyleyin, katil hanginiz?
Şaban is as confused as I am. Şaban da benim kadar kafası karışıktı. Karışıktı.
Oy.
Uy.
Eyvah, yakalandık.
Şimdi boku yedik.
Şimdi boku yedi.
Aa, nerede kalmıştık? Yunus mu Hızır mı? Yunus mu Hızır mı? Yunus mu Hızır mı?
Yunus mi Hızır mı? Yunus mu
Yunus
Yunus mu Hızır mı?
Hızır mı?
Hızır mı? Yunus ulan Yunus!
<laughs> Yunus ulan Yunus.
Herkesten şüphelenmeliyiz.
Şüphelenmeliyiz.
Ya. Allah!
Allah!
Allah.
Yürü gitme be!
Kime diyor be?
Sen!
Evet ben. <laughs>
Evet ben.
Herkesin uyuduğundan emin olacağız ve bütün evi didik didik arayacağız. Allah! Yürü gitme be!
Kime diyor be?
Sen!
Evet ben.
Evet ben. <laughs> Haklısın, çok sessiz olmamız lazım.
<laughs>
Dikkat etme, ah!
Ay, yürü gitme be!
Kime diyor be?
Sen!
Evet ben.
Evet ben.
<laughs>
Aramaya önce bu odadan başlamalı. Bunun arkasında yok. Bütün evi didik didik arayacağız.
Açılmıyor.
Açılmıyor.
Katiyen açılmıyor.
Açılmıyor.
Yürü!
<laughs>
Allah Allah. <laughs> Hey Allah'ım.
뭘 확인해봐.
Bu ne?
Bu ne?
Dikkat et, içeriye kulak ver.
Oh!
Oh. <laughs>
Neşet'i takip edelim.
Seni gidi Neşet seni.
Seni gidi Neşet seni.
Oh!
Ay, yürü gitme be!
Kime diyor be?
Sen!
Evet ben. <laughs> Kırkız mı?
Bir ses var. Olabilir.
Şimdi yaktım onu.
Ay!
Sen merak etme canım kardeşim benim.
Canım kardeşim benim.
Ne oldu?
Biri var galiba.
Korkma Şaban, ben arkandayım.
Korkmuyorum.
Korkmuyorum.
Ramazan, bir herif var.
Ne oldu? Kim acaba?
Tanıyamadım.
Neden tanıyamadın?
O da beni gözetliyor.
Nasıl biri?
Hıyara benziyor. Sen merak etme Ramazan. Çok kötü bakıyor it oğlu it.
Sen daha kötü bak.
Al sana pis hırkız. Vurdum, vurdum onu.
Vurdum vurdum.
Ateş eden kim?
Ben ateş ettim.
Ben ateş ettim.
Benim aslan evladım. <laughs>
Evet vurdum.
Evet vurdum.
Nasıl vurdun?
Böyle vurdum.
<laughs>
Çek silahını.
Çektim.
Dön arkanı.
Döndüm.
Döndüm.
10'a kadar sayacağız, dönüp birbirimize ateş edeceğiz.
Olur.
Olur.
1, 3, 5, 6,
2, 3, 4, 5, 6,
7,
7, 9.
7, 8, 9, 10.
Hey bana bak! Bu tabanca, bu çakmak. Geldi, bu tabanca, bu çakmak. Gel!
Gel.
Efendim beni emretmişsiniz.
Gel Şaban.
Geleyim, geldim.
<laughs> Yok, geleyim, geldim.
Çok naziksiniz. Sağ ol canım.
Hay Allah, gene karıştırdım.
Vallahi olmaz. Ben...
Çek elini!
Olmaz, çekmem. Aa, tabancaymış.
Ay, tabancaymış.
Korkma be Şaban, bunda korkacak bir şey yok.
Minik yavru işte bu.
Maşallah pek de küçükmüş.
Ben tutarım amca.
Bu tutarmış.
Tutarmış.
Kaldır eteğini.
Olur mu ya? <laughs>
Olur mu ya? 왜? 왜?
Neresini keseceğim bunun?
Kesmeyeceksin, keser gibi yap. Ötesini karıştırma. Sen de bağır Şaban.
Aa!
Bağır, bitti be.
Bitti mi? İyi.
He, yat.
<laughs> Bitti mi?
Ben size sünnetimi anlattım mı?
Ya.
Ha, şimdi yandık.
Babam demiş kestirelim, anam demiş yaş ufaktır kestirmeyelim. Kestirelim, kestirmeyelim, kestirelim, kestirmeyelim, kestirelim, kestirmeyelim, kestirelim, kestirmeyelim.
Kes şunu da kurtulalım ya.
<laughs>
Çok acıyor mu?
Çok.
Bir kere öpeyim de geçsin.
Olmaz, öptürmem.
Aa, öpeceğim öpeceğim.
Ayıp olur herkesin arasında canım.
Oh, öptüm ya işte, oh, oh.
Ya öyle söylesene, ben de şeyimi öpeceksin zannediyorum.
Çek.
Şaban!
Ne?
Ne?
Öndeki faytonu takip et!
Olur.
Olur.
Şaban!
Efendim? Takip et dedin ya oğlum.
Salak, faytonla takip edeceğiz.
Evet, faytonla.
Hadi aç.
Aç.
Ramazan, bunu nasıl açacağım?
Önce çalkala.
Çalkala dedin ya oğlum.
Şişeyi ulan, şişeyi!
Ha evet. <laughs> Şimdi ne yapacağım?
Tut kafasını.
Tuttum.
Sağa sola oynat.
Ulan çek şu elini.
Bırakmıyor ki çevireyim.
I'm crying. <laughs> Oh my gosh.
Senin kusurun olur mu gül yüzlüm, kadife tenlim? Bu yaştan sonra hırsızlık yaptım. Kız kardeşimin elmasını çaldım.
Eyvah, Kandıralı geldi.
Kandıralı.
Kadırgalı.
Evet, Kadırgalı.
Kadırgalı.
Kim o?
Polis!
Hem de gizli polis.
Polis ve gizli polis.
Ha Sıtkı Baba.
Ne işin var burada?
Çıkın ulan dışarı!
Çıktık işte. <laughs>
Evet, ben.
Evet, ben.
Siz ha?
Ha.
Şimdi sizi dilim dilim doğrayacağım.
Dilim dilim.
Parça parça edeceğim.
Parça parça.
Kıyma!
Bana da kuşbaşı.
What?
Ne ulan bu elindeki?
Bu mu? Tabanca. İşte böyle tutarsın.
Aha.
Şurasını kaldırırsın.
Aha.
Burasını da çekersin. İşte böyle bak.
Çekin ulan elinizi!
Kıpraşma, kıpraşma.
Seviyorum karımı.
Ne biçim sevgi o, hayvan ol hayvanı!
Öyle sevgi mi olur lan eşol eşek? Bu ne? Bu ne?
Bu ne?
Ulan o benim saçım!
Ha öyle mi?
Öyle mi?
Karıştırma ceplerimi!
Karıştırırım, iz arıyor. Bu saç değil.
Onu da.
뭐야, 그걸 왜? 왜
Hem de vazife başına he?
Artık bir saniye bile.
미치 왜?
Yapma!
Bu ne, saç değil, tut şunu.
Ya rezil oldum, soymayın artık!
Aa, donunu da çıkaralım mı?
Hayır!
Bu elindeki ne? Elmas! Elmas! Ne işi var lan sende?
Bilmiyorum.
Kendini tanımıyor ha?
Haberim yok. Görmedim.
Eşol eşek! İpolit!
Cekete bakmadım. Öldüreceğim, yok ol Şaban!
Elini benim gibi pis bir herifin kanına bulama canım benim.
Canım benim.
Kimse öpmesin beni!
Kendine gel.
Vay! Allah Allah!
Kumandanım!
Gene ne var?
Eli silah tutan herkes askere gidecek.
Hüsamcığım, artık beni öldüremez.
Efendim? Neden?
Neden?
Şu andan itibaren sivil değil, askeriyenin malıyım.
Evet, doğru.
Evet doğru.
Gel seni bir öpeyim.
Öp.
Kumandan geliyor, kalkın.
Kalkın.
Şaban, bak kim geliyor.
Kim geliyor?
Kim geliyor?
At geliyor.
At geliyor.
Geriye dön!
Merhaba asker! Rahat!
Rahat! Hazır ol!
El bombasını anlatacağım.
Aman patlamasın.
Patlamaz. Neden?
Neden?
Kapsülü çekmedim.
Kumandanım telefon geldi. Karargâhtan sizi istiyorlar.
Ya!
Ya!
Tut şunu evladım.
Ben şimdi parmağımı hiç gevşetmeyeceğim, değil mi?
Sakın ha!
Demek böyle gevşetirsem...
Ne yaptın Şaban? Çabuk at!
Patladı.
<laughs> Patladı.
Hangi hayvan attı bu bombayı?
Ben attım canım kumandanım. Şaban oğlu Şaban.
Ben attım. <laughs> Oh my. That was funny. <laughs>